Merhabalar, ben Kivi nokta co'dan Onur Alpaydın. Bugün elimde bir Samsung Galaxy Note iki var ve kutu içeriği ve ilk incelemesini yapacağız. Sağ tarafında güvenlik bantları ve altında I M E I numarası var. Ee, yukarı kısma baktığımızda desteklenen ülkeler listesini görebilirsiniz. Ve Fransa haricinde bütün ülkeler, Türkiye dahil olmak üzere e, kullanılması planlanan ülkeler kategorisine giriyor. Arka kısmında da kutu ile, şey, cihaz ile ilgili çeşitli bilgiler var. Ee, bir nokta altı gigahertz quad core işlemciye sahip Galaxy Note iki, bir S Pen'e sahip, Pop-up Note Video ve browser gibi özellikleri ek olarak yazmışlar ve G P S ve GLONASS özelliğine sahip. GLONASS'ten bahsetmem gerekirse iki tane Amerikan ve iki tane Rus uydusu ile birlikte yaklaşık yirmi metreye kadar da, yirmi metreden daha düşük lokasyonda net bilgiler sağlayabilen bir G P S, e, teknolojisinden bahsediyoruz. Burada da yüz kırk bir milimetrelik yani on dört nokta bir santimetrelik beş nokta beş inç H D Super AMOLED bir ekrana sahip olduğundan bahsediyor. sekiz megapiksel arka kamerası ve bir nokta dokuz megapiksel de ön kamerası var. Full H D video çekebiliyor ve bu videoyu oynatabiliyor. Ve üç nokta bir amperlik yani üç bin yüz miliamperlik bir bataryaya sahip ki bu bir smartphone'da yani akıllı telefonda karşılaşılan en güzel ve en yüksek batarya. Kutuyu açtığımızda direkt ilk başta önümüze Samsung Galaxy Note iki çıkıyor. Dilerseniz önce kutu içeriklerini halledelim. Daha sonra cihazı zaten geri geleceğiz. Minimal bir tasarıma sahip ve içeriği çok küçük ve güzel tasarlanmış. Samsung Galaxy Tab iki, e, Chat On ve Quick Start Guide içinde barınıyor. Gördüğünüz üzere. İçerisinde bir adaptör ve U S B kablosu var. Bildiğiniz üzere U S B kablosunu bütün Samsung Galaxy serilerinde olduğu gibi şu şekilde birbirine bağlayabiliyorsunuz ve sonradan, e, ürününüzü şarj edebiliyorsunuz. Bunu da bir köşeye koyduktan sonra burada göreceğiniz üzere Samsung Galaxy serilerinde olan o beyaz, e, kulaklık ve de kulaklık için çeşitli aparatlar, kulağınızı ağrıtmaması için çeşitli aparatlar mevcut. Dilerseniz kutu içeriğinden şöyle kurtulalım ve Samsung Galaxy Note ikimizi açalım. Ee, sağ-, sağda açma ve kapama düğmesi, sol tarafta müzik sesini ve normal sesleri azaltıp az-, e, arttırma düğmeleri, yukarıda bir, e, üç buçuk milimetrelik jack girişi ve altta da bir micro U S B, e, şarj, e, kısmı var. Ve gördüğünüz üzere e, Samsung Galaxy Note ikinin sağ altında bir S Pen gizli. Şurada bir çeltik var. Tırnağımızı çektiğimizde Samsung Galaxy Note ikinin, e, S Pen'i çıkıyor. Oldukça ergonomik bir tasarıma sahip. Samsung Galaxy Note birdeki gibi değil. Biraz daha ele oturan, yuvarlak olmayan bir tasarıma sahip. E, çiğnele, çiğnemelere karşı arka kısım metalden oluşuyor. Samsung Galaxy Note birde olduğu gibi. Ve ön kısım biraz daha bombeli. Bu da size daha eğik açılardan da yazmanıza olanak sağlayacak türden.
Dilerseniz hemen bunu buraya koyduktan sonra arka kısma gösterelim. sekiz megapiksellik arka kamera ve L E D flashlight'ı ve bir nokta dokuz megapiksellik front facing yani ön kamerası mevcut. Hemen sağ tuş, sağdaki açma kapama düğmesine basaraktan açalım. Gördüğünüz üzere Samsung Galaxy Note ikinin G T N yedi bin yüz e, kodlu cihazı olduğunu da bu şekilde görüyoruz. Oldukça akıcı bir şekilde açıldı. Herhangi bir takılma olmuyor eski modellerde olduğu gibi. Çünkü içinde bir nokta altı gigahertzlik dört çekirdekli bir işlemci var ki bu gerçekten yüksek bir rakam. Ee, evet, Samsung Galaxy Note birde olduğu gibi bir kalem e, ile birlikte açıldı ve yine ekranı kaydırarak bu şekilde açıyoruz. Söylemeden geçmek istemiyorum. Yine Samsung Galaxy S üçte olduğu gibi S Beam gibi özellikler var. Yani N F C ile iki tane cihazı arka arkaya tak-, e, dokundurarak çok fazla ve çok hızlı bir şekilde cihazları ve yeni dataları aktarabiliyorsunuz. Dilerseniz öncelikle settinglerden biraz size bir şeyler göstermek istiyorum. Mesela işte burada cihaz hakkında gördüğünüz üzere Android dört nokta bir nokta bir sürümü mevcut. Yakında Türkiye için de dört nokta bir nokta iki ve ondan sonra da dört nokta iki versiyonları yayın, yayınlanacak. Kalemle ilgili birkaç tane özellik göstermek istiyorum size. Çünkü çok güzel, e, özellikler mevcut. Kalemi çektiğinizde burada S kalem çıkartıldı diye haber veriyor ve ne yapmak istersiniz diye soruyor. Dilerseniz buraya bu şekilde de çok rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz. Uygulamalardan size göstermek istediğim S Note ile ilgili birkaç tane özellik var. Çünkü S Note aslına bakarsanız oldukça geliştirilmiş. Mesela burada yeni bir tane şey seçtiğimizde, not kısmına girip yeni bir tane not seçtiğimizde, şöyle bir özellikle karşılaşıyoruz. Samsung'un kapasitif ekranı, aslına bakarsanız soracak olur, biraz daha teknik olarak sormak, soracaklarınız olabilir. Ekran pentile bir ekran değil, O L E D bir ekran. Ve eğer bu kapasitif ekrana Samsung'daki bu kapasitif kalemi yaklaştırırsanız, e, farkındaysanız ekranda ben değdirmememe rağmen kalemin yaklaştığını fark edip çeşitli farklı bir ikon e, oluşturuyor. Ve bu kalemde aynı zamanda bir pressure sensitivity, yani basınca karşı duyarlılık söz konusu. Mesela buradan kalemleri seçip bir e, brush tool seçersek şu şekilde ve ekrana geri dönecek olursak, ekrana yavaşça dokundurduğum bir şey ile ekrana sertçe basıp çizdiğim bir şey arasında gördüğünüz üzere bir fark var. Yani aslına bakarsanız bu pressure sensitivity, yani basınca karşı duyarlılığı Samsung çok güzel bir şekilde kullanmaya başlamış bile. Samsung Galaxy Note on nokta birde olduğu gibi çeşitli formül ya da el yazısı metni eşleme gibi şeyler var. Mesela ben buraya eğer bir tane üçgen çizersem bunu normal bir üçgene çevirebilmek gibi oldukça güzel özellikleri var. Yine S Pen ile ilgili birkaç tane örnek vermek istiyorum. Bu da mesela bir tanesi de şu olsun. Ee, kalem özelliğini açtığımda, S kalem özelliğini açtığımda Burada bir tane e, özellik var. S kalem tutucu diye. Eğer siz kaleminizi çıkarttıktan sonra bir yere bırakıp yaklaşık bir on metre kaleminizi takmadan giderseniz Samsung Galaxy Note iki sizin o kalemi unuttuğunuzu düşünüp size bunu haber verecektir. Bu da demek oluyor ki herhangi bir şekilde kaleminizi dahi unutsanız Samsung Galaxy Note iki gerçek bir akıllı telefon size bunu haber verecek ve sizin kaleminizi kaybetmemenizi sağlayacak. Baskın el gibi özellikler var. Sol el veya sağ elimi genelde kullanıyorum gibi. Çok güzel bir özellik daha göstermek istiyorum. Mesela örnek verelim, internete girdik. Herhangi bir ya da daha da işi abartalım, bir oyuna girelim. Biliyorsunuz oyunlar büyük aplikasyonlardır. Hele ki şu an açtığım Dungeon Hunter üç gibi oyunlar. Ve ben bir tane e, screenshot almak istiyorum. Oyundan herhangi bir screenshot almak istiyorum. Samsung Galaxy S Pen'imize herhangi bir şekilde şuradaki düğmesine dokunarak ekranda bir yer çizdiğimizde ve bıraktığımızda şu şekilde aşağıda bize bir soru soracak. Nereye bunu bırakmak istiyorsun? Şuradan bıraktığımızda gördüğünüz üzere aşağıda bize ben S Note'la bunu kullanmak istiyorum dediğimde buradaki screenshot'ı otomatik olarak S Note'un içine embed ediyor. Nereye koyayım? Yeni bir not oluştur diyelim ve boş bir not sayfasına yerleştir diyelim. Gördüğünüz üzere bu fotoğrafı giderek e, benim notumun içerisinde embed ediyor. Ve burada kopyala, kes, sil, en üste git ya da benzeri şeyler, opsiyonlar tanıyor. Ve ben buradan sallıyorum koyu yeşil bir renk üzerine buradan çeşitli bir not alaraktan işte bunu daha sonra kaydedip istediğim bir kişiye gönderebiliyorum. Ve daha benzerleri. Samsung Galaxy Note iki gerçekten çok üstün bir telefon olmuş. Çünkü Samsung Galaxy Note ikiyi ben ilk elime aldığımda Samsung Galaxy Note birin üzerine en fazla sistemsel özellikler katabilirler diye düşünüyordum. Fakat gerçekten yanıldığımı fark ettim. Samsung Galaxy Note iki şu an piyasada olan e, muhtemel en büyük flagship, yani amiral gemisi telefon. Genel olarak baktığımızda Samsung Galaxy Note iki eğer büyük bir ekran kullanıyorsanız e, gerçek anlamda kaçırılmayacak bir telefon olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ee, ekranın sol üst kısmında bulunan abone ol kısmına basarsanız eğer kivi nokta co'dan diğer gelecekteki videolardan da haberdar olmuş olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.